Huzurlu günler. Doğrusu sizlere böyle seslenmeyi özellikle tercih ettim. Çünkü rengimin maviliği ile dokumun yumuşaklığı birleşince huzur verici bir etki sağlayabiliyorum. Benimle hırka, yelek ya da kazak örebilirsiniz. Böylece kışın ayazında sımsıcak hissedersiniz. Yardımcı olursanız temizlenmek için kullanacağınız bir life, bazı eşyalarınızın üzerine örtmek için kullanacağınız bir örtüye, şahsi malzemelerinizi taşıyabileceğiniz bir çantaya da dönüşebilirim. Neticede ipim ve tığ ya da şişle örülmediğimde sınırlı bir fayda sağlayabilirim. Hünerli eller tarafından örüldüğümde kendimi pek iyi hissederim. <laughs> Biz ipleri kalın delikli iğnelere takıp farklı kumaşlar üzerine işleyerek değerlendirenler de oluyor. O vakit paspasa, kilime, hatta halıya dönüşebiliyorum. Hele de atkı, şal ya da battaniye yapımında kullanılırsam nasıl da seviniyorum. Rengimin fıtratı soğuk. Fakat bir yumak olarak üşüyenleri ısıtmayı fazlasıyla önemsiyorum. Nasibime bazen de çorap yapılıp giyilmek düşüyor. O vakit ayağa düştüm diye sızlanmıyor, faydalı olayım yeter diyorum. Lakin çok şaşırdığım bir şey var. Ben bile yumak halimle hayra sebep olmak isterken bazı insanlar hayır adına azıcık bir gayret bile göstermiyor ya. İşte buna mana veremiyorum. Allah'ım diyorum. Beni el işi dolabında unutacaklara değil, örüp işleyip bir işe yaratacaklara nasip et. Amin.